Tarihin tozlu raflarından inen bir video karesi bazen binlerce sayfalık kitaptan daha fazlasını anlatır. Elimde bir görüntü var. Alparslan Türkeş'in ömrünün sonbaharında mütevazı bir sofrada kayda geçmiş anları. Bu görüntü sadece bir yemek sahnesi değil, bir duruşun, bir kimliğin ve bir ömrün özetidir. Dikkatli bakın, o sofrada şatafat yok, lüks yok. Ama o sofrada Bismillah ile başlayan bir teslimiyet ve önünde duran, bu milletin özüyle mayalanmış bembeyaz bir içecek var: ayran. Son günlerde kimileri çıkıp bu milletin milli içeceğinin zihinleri uyuşturan, şuuru bulandıran rakı olduğunu iddia ede dursun. Başbuğ'un sofrası bize gerçeği haykırıyor. Milletin asıl gıdası helal lokma ve temiz bir şuurun simgesi olan ayrandır. İşte bu videodaki o detay sadece bir içecek tercihi değil, Müslüman Türk kimliğinin sessiz bir manifestosudur. Gelin o sofradan yola çıkıp bir çağa damgasını vuran Alparslan Türkeş gerçeğine, Tanrı Dağı'ndan Hira Dağı'na uzanan o çileli yola yakından bakalım. Alparslan Türkeş dendiğinde sığ bir milliyetçilik algısı yaratmaya çalışanlara inat, o videodaki dua sahnesi her şeyi anlatır. Türkeş'in mücadelesi sadece kuru bir ırk davası değildi. O, Türk milliyetçiliğini İslam'ın potasında eritmiş, İslam'la bütünleşmesini sağlamıştı. Onun doktrininde Türklük beden, İslamiyet ise ruhtu. Ruhsuz beden cesettir diyerek İslamsız bir Türklüğün yaşayamayacağını, içi boş bir kabuktan ibaret olacağını defalarca haykırmıştı. Bugün bazı mahfillerde türeyen, milli değerleri alkol masalarına meze yapmaya çalışan, milli içeceğimiz rakıdır diyen şuursuz zihniyetin tam karşısında duran bir anlayıştır bu. Türkeş'in 9 Işık doktrinindeki ahlakçılık ilkesi, Türk milletinin geleneklerine, göreneklerine ve en önemlisi İslam ahlakına sıkı sıkıya bağlılığı emreder. Sofraya otururken edilen o dua sadece bir ritüel değil, nizam-ı alem davasının, yani Allah'ın nizamını dünyaya hakim kılma ülküsünün en temel taşıdır. Bir lokma ekmeği bile Allah'ın adıyla bölen bir liderin izinden gidenler için milli kimlik ayyaş masalarında değil, dua ile kurulan bereketli sofralarda aranır. Bu dava adamının hikayesi 25 Kasım 1917'de o dönem İngiliz işgali altındaki Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da başladı. Asıl adı Ali Arslan'dı. Daha çocuk yaşta esaret altındaki bir Türk toprağında doğmanın getirdiği o ağır sorumluluğu omuzlarında hissetti. Ailesiyle birlikte İstanbul'a göç ettiğinde yüreğinde tek bir ateş vardı: asker olmak ve Türk milletine hizmet etmek.
Kuleli Askeri Lisesi ve Harp Okulu yılları onun karakterinin çelikleştiği yıllardı. Ancak asıl kırılma noktası 1944 yılındaki meşhur ırkçılık, Turancılık davası oldu. Henüz genç bir üsteğmenken Türk milliyetçisi olduğu için tabutluk denilen, insanın dik duramadığı, nefes alamadığı hücrelerde işkencelere maruz kaldı. Tırnakları sökülmek istendi, falakaya yatırıldı. Ama o ne yaptı? Yılmadı. Mahkeme salonunda hakimin gözlerinin içine bakarak ben Türk milliyetçisiyim, suçum buysa kabulümdür mihvalindeki o tarihi savunmalarını yaptı. İşte Türkeş hareketi o tabutluklarda, o zindan karanlıklarında doğdu. Çileyle, acıyla ve sabırla yoğruldu. 1960 ihtilalinde radyodan o gür sesiyle bildiri okuyan Albay Türkeş, kısa süre sonra ihtilalin kudretli albayı olarak anılsa da arkadaşlarıyla ters düştü ve sürgüne gönderildi. Yeni Delhi'de geçen sürgün yılları onun devlet yönetimi ve cihan hakimiyeti mefkuresi üzerine derinlemesine düşündüğü yıllar oldu. Türkiye'ye döndüğünde artık asker üniformasını çıkarmış, sivil bir dava adamı olarak sahneye çıkmıştı. 1965'te Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katıldı ve genel başkan oldu. 1969 yılında ise Adana'da yapılan kongrede partinin adı Milliyetçi Hareket Partisi, amblemi ise 3 hilal oldu. İşte o gün ülkücülük sadece bir kelime olmaktan çıktı, bir yaşam biçimine, bir teşkilata, sokağa, üniversiteye ve Anadolu'nun en ücra köylerine yayılan bir harekete dönüştü. Gençler artık komünizm tehlikesine karşı Türkeş'in bozkurtları olarak meydanlardaydı. Türkeş ve hareketi için en zorlu sınav 1970'li yıllardı. Türkiye'nin bir ateş çemberinden geçti. Sağ sol çatışmalarının sokakları kana buladığı o karanlık dönemde Türkeş, kanımız aksa da zafer İslam'ın diyerek mücadelenin sadece siyasi değil, dini bir coşku ile yapıldığını işaret ediyordu. Ve 12 Eylül 1980 darbenin o soğuk sabahında Türkeş teslim olurken dahi vakur duruşunu bozmadı. Mamak cezaevinde yaşını başına almış bir lider olarak gencecik ülküdaşlarıyla aynı kaderi paylaştı. İdamla yargılandı. Savcıların idam taleplerine karşı Kur'an-ı Kerim'i ve Türk bayrağını referans gösterdi. O dönemde dahi içerideki gençlere namaz kılmayı, sabretmeyi ve ilim öğrenmeyi öğütledi. Çünkü onun ülkücülüğü kaba kuvvet değil, mürekkebi kanından değerli bir nesil yetiştirme projesiydi. 1987'de siyasi yasakların kalkmasıyla tekrar meydanlara döndü. Artık saçları bembeyazdı ama enerjisi o gençlik yıllarındaki Ali Arslan'dan farksızdı. 1990'lı yıllar Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyası hayalinin gerçeğe yaklaştığı yıllardı.
Türkeş ömrünü adadı. Turan idealinin filizlendiğini görme şerefine nail oldu. Ve takvim yaprakları 4 Nisan 1997'yi gösterdiğinde Ankara'da kar yağışlı, hüzünlü bir günde milyonlarca evladının omuzlarında ebediyete uğurlandı. Cenazesi Türkiye Cumhuriyeti tarihinin gördüğü en kalabalık cenazelerden biriydi. Tekbir sesleri Ankara'nın soğuk caddelerini ısıtıyordu. Şimdi tekrar elimizdeki o videoya dönelim. Başbuğ yemek yiyor, önünde ayran var, dua ediyor. Bu görüntü bize şunu söylüyor. Ey Türk genci, senin ataların, liderlerin, tarihe yön verenlerin sofrası helal sofrasıdır. Senin milli içeceğin zihnini açan, seni zinde tutan, atanın sütünden gelen ayrandır. Birilerinin sana modernlik adı altında dayattığı, masalarda şuursuzca naralar attıran rakı kültürü, senin 1000 yıllık devlet geleneğinin bir parçası değildir. Alparslan Türkeş, Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslüman olmanın vücut bulmuş halidir. O videodaki o mütevazi hal aslında büyük bir başkaldırıdır. Yozlaşmaya, köklerinden kopmaya ve maneviyatsızlığa karşı bir başkaldırı. Bugün onun izinden gidenlere, onu anlamak isteyenlere verilecek en güzel cevap işte o sofradadır. Ülkücülük vatanı sevmek kadar o vatanın manevi değerlerine, sofrasındaki nimete, elindeki duaya sahip çıkmaktır. Ayranı rakıya değişenlere inat. Bu hareketin mayası temizdir, suyu temizdir, niyeti temizdir. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Evet, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde, bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.